Herkese Rabbim bir vizyon yüklemiş. O vizyon içerisinde siz eğer kendinizi biraz farklı hissediyorsanız komilikten, kasiyerlikten başlayıp otel genel müdürlüğü olabilirsiniz. Otel genel müdürlüğünden sonra bir şirketin onlarca otelini işleten C E O olabilirsiniz. C E O dediğiniz zaman bugün senede bir milyon dolar kazanan C E O'lar vardır.
Hmm.
İlle otel sahibi, illa yatırım sahibi, illa fabrika sahibi olmak zorunda değilsiniz. Dolayısıyla bence insanlar şansını kendi yaratabilir. Şansı biraz zorlayabilir. Dürüstlükten şaşmamalı, hedef koymalı. Hedeflerini belirledikten sonra da ben inanıyorum ki illaki bir şekilde başarılı olacaktır. İyi bir başarılı F and B müdürü de olabilir. İyi bir fabrikada iyi bir ustabaşı da olabilir. Gene arabasını alır, gene evini alır, gene rahat edebilir. İlla ki milyar dolar olmak zorunda değil insanların. Ve ben size söyleyeyim, inanın bana çok para mutlu etmiyor. Aile, arkadaşlar, dostlar, hobilerin, bunları eğer hepsini bir arada tutabilecek, daha az para kazanarak daha mutlu olabileceksin, daha güzel bir hayatın oluyor. Çok para kazanmak ve çok para sahibi olmak mutluluk demek değildir. <laughs>